Depremi yaşayan çocukların genel olarak temel güven duygularında bir sarsılma yaşanır. Dünyanın tehlikeli ve ne olacağının öngörülmediği bir yer olduğunu düşünmeye başlarlar ve dolayısıyla da kaygı belirtileri yaşamaya başlarlar. 6 yaştan daha küçük çocuklar genellikle bu kaygı ve huzursuzluk belirtilerini bedensel bir takım şikayetlerle dışarı vururlar. Örneğin iştahlarında değişimler olur, uykularında bozulmalar olur, eskiye göre daha hırçın, daha çok ağlayan, daha çok mızmızlanan çocuklar haline gelirler. Bazen yetişkinlere aşırı yapışma davranışları gösterirler. Bazen de çok fazla içlerine kapanırlar. Daha büyük yaştaki çocuklarda ise aslında doğal afetlerden sonra bir takım akut stres reaksiyonları ya da zaman ilerledikçe de travma sonrası stres reaksiyonları ortaya çıkmaya başlar. Genellikle biz çocuk ve gençlerde bunları travma anını tekrar tekrar yaşama, zihinsel olarak sürekli travma anıyla uğraşma, bu travma anını yaşarken çok fazla tedirginlik duyma, çarpıntı hissetme, terleme gibi belirtiler gösterme. Zaman geçtikçe de bu belirtilere depresyonun eşlik etmesini görürüz.